Burası Hersek bölgesinde karşıda görmüş olduğunuz bir Halveti tekkesidir. Burada öyle bir güzellik var ki maşallah Cenab-ı Hak öyle bir kaynak suyu bahşeylemiş ki saniyede 30 ton çıkıyor kaynağında. Avrupa'nın en büyük kaynağıdır burası. Saniyede 30 tonun çıkmasıyla meşhurdur burası. Ve karşıda Halveti Tekkesi'nin içerisinde Sarı Saltuk Hazretleri bulunuyor. Kendisi zamanında Avrupa'dan, Anadolu'dan Avrupa'ya gelerek, yani bu beldelere gelerek hal ilmiyle İslamiyet'i tebliğde bulunuyor. Ve Cenab-ı Hak ona öyle bir güzellik bahşeylemiş ki Balkan devletlerine ve bu çevrelere İslam dininin yayılmasına bu mübareği vesile kılıyor. Cenab-ı Hak kendisinden ve hizmetlerinden razı olsun, kabul ve makbul eylesin inşallah.